Gümüşhaneler falan sevmeyi Şiran'ı.
Abi yeni gelen mi sizin de?
He.
Şey, şey var efendim?
Ama şimdi yine vereceğim işte.
Bir şey yayına girmiş.
Giriyor, girdi mi yayına? He. Abi şu anda yayındayız.
YouTube şimdi sen o kameranın karşısına geç bir abi. Test yayın, mest yayın.
Evet sevgili Ajans yirmi dokuz YouTube kanalımızın takipçileri, ben İsmail Seven, yani YouTube'umuzun kurucusu ve sahibi. Şu anda e, Gümüşhane Şiran'dayız. E, Şiran Yıldız Spor ve Gümüşhane Spor Kulübümüzün bu hafta yapacağı Bal Ligi müsabakası için Şiran'dayız. Tabii ki bu hafta e, dedik ya canlı yayın yapacağız. E, Pazar günü saatlerimiz e, biri gösterdiğinde, yani on üç sıfır sıfırı gösterdiğinde burada gördüğünüz Şiran Spor e, Stadında e, seyircisinin karşısında Gümüşhane derbisi olarak adlandırdığımız bir müsabaka olacak. Ama biz Ajans yirmi dokuz ekibi olarak her iki takımımızda da deniyoruz abi.
Abi bir daha gir.
Dur bakayım. Sen geç abi.